Evet arkadaşlar, şimdi sigara içerken rahatsız ettiğimiz balık. Balık oltamıza geldi. Ne balığı olduğunu tam bilemiyoruz.
Bak bak.
Bir bakalım.
Nerede?
İç.
Bir dakika Bağıracağım.
Oğlum bu yapışan balık lan. Baksana, yapışan balık bu.
Bağıracağım.
Hmm.
Bilim kurgu filminden fırlamış gibi yazıyor direkt, biliyor musun? Bak.
Bilim kurgudan mı fırlamış? Yapışıyor lan herhalde şunun şurası.
Yapışıyor aynen.
Yapışır o.
Yapışıyor.
Köpek balığının altında gezen balıklar.
Köpek balığının temizliğini mi yapıyor o zaman? Derisini falan temizliyor o zaman bakımlayıp. Bu yeniyor mu ki ya?
Büyük ihtimal. Yenmez herhalde ya.
Evet, şöyle yakından çekelim.
Telefonunu versene bir.
Bağıracağım. Ah. Açık zaten burada.
Burada bu var.
Bilim kurgu filminden fırlamış gibi diyor.
Köpek balığı da mı vardır o zaman? Vallahi ben de öyle düşünüyorum şu an. Bu varsa doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, köpek balığının temizliğini yapan balıkmış. Adı Kirvor. Kirvor şu anda tavuğu yemeye çalışıyor gördüğünüz gibi. Kokuyor lan bu acayip. Koku da var. Evet arkadaşlar.
Vantuz balığı.
Vantuz balığı mı?
Hmm, dedi içinde zaten çok güzel.
O zaman akvaryuma götürelim. Camları temizlesin.
Ben de öylesi. Ben şimdi çocuğun arasında herkesin farklı bir özelliği var.
Evet. Gördüğünüz gibi köpek balığının temizliğini yapıyor balık ve köpek balığına da benziyor gerçekten. Bak bak. Anam dur. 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 Gördüğünüz gibi hareket yaptı.
Öyle bir şey. Yapamıyor da. Gene benim çocuğum.
Hiç yapamıyor. Hiç yap.
Lan vallahi yemin ediyorum bak bu bir gerçek. Bu gerçek. Millet normal balık tutar. La bize hamsi de gelir ha bu Ege'nin denizinde. Biz var ya değişik değişik balık tutuyoruz.
Ha bak.
Vallahi yapamıyorum. Dokunmuyor. Babana bak, babana yapıyor diyorum. İmza koymadan benim amcam rahmetli bize resim izlemişiz.
Evet arkadaşlar. Elini getiriyor lan. Demek ki zararsız. Bir dokun bakalım ne kadar çekiyor.
Bez var.
Bacağında şey romatizmayı falan alabilir belki.
Al tut da bari çeksin romatizmayı.
Aa, bu da benim bacağım.
Kim çekecek oğlum o zaman? Çekim kim yapacak? Evet.
Giden bir bez bir şey var mı?
Hayatım bezim yok. Al madem bunları kullan.
Elbise benim alacağım lan.
Dur sakin ol, dur sakin ol. Balık,
Adam gidiyor.
Balık kurban.
değişik balıkçı ne?
Al diyorum, al kullan.
Ayağını örtüyor.
Ayağım örtü değil mi? Sen bunu kullan.
Yok ya.
Ne yapacak?
Hayatım bunları giy eline.
Anladı, anladı. Yemin ediyorum anladı.
Dur oğlum devirecek ya.
Anladı tutacağını. Poşete yapışmasın lap diye.
Bıçak bir şey.
Demek ki eldiven meldiven de şart. Değişik değişik balıklar geliyor.
O sene işte bireysel toplantı yaptığımda öğretmen
Bayağı da güzel çekti oltayı.
Enes
Ben dedim ahtapot. Niye koparttın onu?
bir eğitim
Salcan mı? Yeniyordur, yeniyordur belki.
Atma atma.
Ya yeni
Bir atma bir koy da ben bakar araştırırım onu. Gelmişse buraya sen de. Şuraya at ayakkabıyı bir yere. Üstümün gelmesin de.
Gerçek.
Valla ona dikkat edeceksin.
Bir şey olmaz.
Ona dikkat edeceksin. Yapışırsa arkada kalır.
dedi ki burada yetiştirmişsin yani. Hani geceleri bakıyor.
Taşa yapıştı herhalde.
En temiz odası, en güzel odası. Şimdi hoca bunları anlatıyor bana ama diyorum emin misin hocam ben çocuklar bakıyoruz evde tam tersi. <laughs> Hani arkadaşlarımın biri öğüt veriyordu işte böyle eğitim böyle sağlanıyor, şunu böyle yapıyor. İşte anlatıyordu böyle bir şey yapıyor. Dedi ki seni ofiste kaldı.
Ben dedim ki ahtapot geliyor.
Çünkü dedim işte yani evin
Ama
Oğlum ne pis kokuyor lan.
balık pis kokuyor hakikaten. Temizlik yapıyormuş ya. Köpek balığının şeylerini mesela ölü derileri falan var ya, onlar falan çekiyormuş. Koku var. Şurada dedim ya acayip kokuyor diye. Balıkta ilginç bir koku var. Gerçekten.
Şey bir sene böyle ana sınıf öğretmenliği yaptı.
Seni denize gönderebiliriz arkadaş.
Geçen yıl ana sınıf öğretmenliği yaptı. Ondan da bir şey yaptı. Dedim ben karne falan aldı, ona baktı.
Bunu pişirirsen evi, evi, köyü, bacayı her tarafı koktur bu.
Ben dedi öğretmen şey zamanında yok dedi. Parayı dedi. Burada okul için geleceğim dedi. Ben dedi on sene dedi. Geldim dedi.
Şimdi onu köpek balığı temizleyiciyi vantuz çektik ya. Köpek balığını da çekmeyelim şimdi birazdan. Olabilir mi?
Evet, mor.
Ya ama ben şaşırıyorum gerçekten arkadaşlar. Şu anda biz burada değişik değişik balıklar tutuyoruz. Bu bölgede arkadaşların ortamında konuştuğumuz zaman kimse inanmıyor. Ne balıklar tuttuk değil mi?
Evet.
O yılan gibi olan var ya, kayış gibi.
Yani.
Müren balığını mı diyorsun? Ta ileriden şey tutmadık mı? Ağzını açıyor diye. Neydi o? Ağzını kocaman açıyordu ya. Neydi o? Seylem başlıyordu. Onun ismi var diye balığın. Her türlü balığı tutuyoruz. Değişik değişik. Ben de şaşırıyorum yani. Nasip. Nasipli arkadaşımız. İşte görmüş olduğunuz beyefendi. Balığı karadan her türlü tutuyor.
Aslında biraz daha lazım. Çocuk elinde her çocuk bırakıyor. Soruluyor. Ee, bak mesela yıkıp söylemiyorum. Sana bir şey söylüyorum. Bunu
Şu gönderdi o balığı sana.
bir defa
Daldı ya. <laughs> Tak tak tak. Taktı oltanın ucuna. Oltayı gerçekten çok şiddetli bir şekilde çekti.
on defa soruyor. On defa soruyor. Aynen. Bak bunu aklımla sabah
Hemen tuttuk. Tutmasaydık olta giderdi büyük ihtimal. Rahat giderdi herhalde. Denize girerdik herhalde.
defa aklımda, aklıma gelmiyor ama e, her türlü her türlü telefon her sordu aklıma aklım geldi. E,
Evet, bir diyeceğim var mı? Var Can kardeşim.
motorda
Herkese buradan saygılar, sevgiler.
bana sorun
Nasibiniz açık olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Saygılar.
halen daha böyle. Halen daha böyle. Hiçbir şey, her şey olmuyor.
Oğlum şunu atacağım mı atmayacağım mı?
Öyle de kalıyor. Ne
Bunu atacağım mı atmayacağım mı? Bilmiyorum. Ya ya gireceğiz ortalığı ya.
E sen de
Çok pis kokuyor diyor.
Ara ara.
Atacan mı atmayacağım mı diyor.
O da hani denizden
Tartışıyorlar şu anda.
aynen öyle, denizden
Saygılar, görüşürüz.
balık.